Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Çok zevkli bir oyun. Ben de oynarken çok zevk alıyorum. Bugün 1, 2, 3, 4, 5 katlı bir ev yapacağız. Ya da bulutları apartman yapacağız. Evi görmüş olduğunuz şu alana yapacağım. İlk bir katman kayısı, katman kayısı, katman, katman kayısı, katman, katman kayısı. Tamam. Aldık. Demir kapımızı buradan alıyoruz. Güvenli bir ev olacak. Buradan da cam değil, demir parmaklık. Demir yazalım arkadaşlar. Demir çubuklar. Tamam. Ev baya baya minik olacak. Bu kadar falan. Çok dar oldu. Ev bu kadar olacak yani. Böyle devasa dur. Bir tane yapalım demir kapı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi bakalım. İnşallah izlerken zevk alıyorsunuzdur. Basınç plakası alacağız şimdi. Taş basınç. Taş basınç. Tamam. Makinete. Kapılar kapanıyor. Şöyle arkadaşlar. Çok dar olacak he. Biliyorum. Çok ama çok küçük olacak.
Dün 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 dün. Şimdi evet. Şimdi demir parmaklarımızı koyuyoruz. Burası nasıl bir yer? Evet, çok küçük oluyor. Öyle devasa büyük değil. Tuvalet de yapacağız, banyoda. Kayısıyla dolduralım. Hiç kimse kıramayacak. Arkadaşlar şimdi üstü kapatacağım. Bu katman kayasıyla yapıyorsun. Vay. Bu ev serbest. Buradan ikinci katını yapacağız. Buraya iskeleye de çıkabiliyorsunuz. İkinci kata çıkalım. Dur, şarjım bitiyor.
Ama Tarık, sana ben sana güveniyorum. O yüzden taş kazmayı taş kürek yaptım. Adamsın. Artık daha hızlı kazabilirsin kardeşim. <laughs> Neyse bir Tarık. Biz kazmaya devam edelim.
Dur.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi video like atmayı ve kanala abone olmayı açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi topal yapsın.
Kanala abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar oluyorsunuz.
Kanala abone olmayı ama like atmayı unutmayın. Kanala abone ol ve like atmayı unutma.
Telefonunuza bildirim Allah bak kusura bakma. Ya ne vuruyor ya? <laughs> Tamam Tarık, özür dilerim. Allah Allah. Tamam Tarık, en iyisi çıkalım.
Topal.
Gel bu madenden çıkalım.
Şimdi tamam.
Şöyle açık bir yer bulalım. Ne dersin? Olur olur Birader, vallahi iyi olur.
Topal tamam.
Aynen, açık bir yer bulalım. Çünkü burada çok zaman kaybediyoruz.
Topal.
Gel Tarık gel.
Topal istiyorum ben.
Açık bir yer bulacağız şimdi Tarık'la birlikte. Gel şöyle bir yürüyelim istersen.
Tarık.
Olur yürüyelim birader, nereye gideceksek artık. Gel gel Tarık, beni takip et. Şimdi Ferit ailesi Tarık'la aynı eşyalara sahibiz. Şu an benim envanterimi görüyor musunuz? Tarık'ta da aynı envanter var arkadaşlar. Aynısı. Tıpatıp aynısı. Mesela ikinci slotunda ne var kardeşim? 28 tane toprak. Benim de. <laughs> Peki 9. slotunda ne var kardeşim? Tahta balta. <laughs> İyiymiş arkadaşlar. Valla aynı şeylere sahibiz. Değil mi Tarık? Evet kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Bakıyorum. Ha, orada ne yapıyorsun oğlum? Gelsene yürüyelim birazcık ya. Gel ormana dolaşalım, ne dersin? Belki maden falan buluruz. Tamam, geliyorum arkandan birader. Ben seni gördüm. Tamam Tarık, gel yavaştan arkamdan da. Uzaklaşma fazla benden. Ah! Yere düştüm. Tarık neredesin? Geliyorum geliyorum. Gel Tarık gel.
Çatıda balkon yapacağız.
Neredesin oğlum, gözünü seveyim bak tek kaldım ormanda. Beni korkutuyorsun bak, gel 2 dakikada gel yanıma, gözünü seveyim. Tarık neredesin? Geldim. <laughs> Ulan Tarık korkuttun beni ya. Geldim kanka, merak etme ya. Ben seni yalnız bırakır mıyım hiç? Ya Tarık teşekkür ederim valla. Aa dur dur bak, buralarda bir yerde maden bulabilirsek müthiş olur kanka. Neredesin oğlum? Ya gel gel, sen gel buraya. Tamam of Tarık ya. Gel takip et beni, gözünü seveyim. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. En iyisi bir Tarık ev yapalım mı? Olur yapalım, gel kum kazalım. Evimizin camlarını yapalım kumdan. Sonra bir tane ev inşa edelim. Sonra madene ineriz. Aynen Tarık haklısın, çok iyi. Bu arada arkadaşlar siz de bu modu istiyorsanız, bu ortak envanter modunu istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen istiyorum yazın. Hepinizin yorumuna kalp bırakacağım arkadaşlar. Kalp bıraktıktan sonra da kanallarınıza abone olacağım. Lütfen arkadaşlar yorumlarda yazın. Yorumlarınıza teker teker kalp bırakıyorum. Fazla yorum gelirse arkadaşlar bu modu sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve sizler de arkadaşlar bu modu arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceksiniz. Arkadaşlarınızla ortak envantere sahip olabileceksiniz. Gel Tarık gel. Ne yapıyorsun oğlum orada ya? Ne yapayım? Maden kazıyorum. Gel oğlum, ne madeni Allah aşkına. Sen de şöyle bir ev yapalım en iyisi. Bir ev dikelim kardeşim. Ha tamam yapalım. Birazcık kum da kazdık. Tamam 26 tane yeter arkadaşlar. Nereye yapalım evi? Ne bileyim kanka, gel takip et beni. Güzel bir yere yapabiliriz. Asıl sen beni takip et gel. Tamam Tarık dur geliyorum. Tarık yine beni bir yerlere götürüyor arkadaşlar. Ne oldu Tarık? Gel gel. Buraya yapabiliriz buralarda bir yere, biliyor musun? Olur yapalım. Gel kazalım buraya şöyle. Bir zemin oluşturalım. Buraya da evimizi dikelim Tarık. Olur. Çünkü kardeşim gece olacak. Gece olduğunda yaratıklar gelecek ve yaratıklar bize zarar verecek. Tamam Tarık verirler verirler. <laughs> Tamam. Allah Allah. Aa, tavuk var burada bak. Bu tavuğu da evcilleştirelim Tarık. He evcilleştiririz. Sen ilk önce evini dik de tavuğu evcilleştirmen hani şey kalsın kardeşim. Aynen harbiden Tarık haklısın ya. Daha kendimizi besleyemiyoruz, bir de tavuğu mu besleyeceğiz Allah aşkına. Tabii kardeşim doğru bir şey söyledin şu anda.
<laughs> Şöyle tahtamızı koyalım. Arkadaşlar evimiz küçük olacak. Birazcık küçük bir ev yapacağız Tarık. Niye? Biraz büyük olsun birader. İki kişi yaşıyoruz ya. Bu kadar yeter bence. Emin misin? Bence yeter. Sence? Yetmez. Yeter ya, Allah Allah. Manyak mısın nesin oğlum? Ne yapmamı planlıyorsun? Buraya gökdelen mi dikeyim iki kişiyiz diye. <laughs> Sanki ben sana gökdelen dik dedim oğlum. Birazcık büyük yap dedim yani. Ya tamam da Tarık. Yani iki kişiyiz kardeşim sonuç itibariyle. Büyük yapmamıza gerek yok. İçine bir sandık koysak yeterli. Tamam tamam. <laughs> Hadi bakalım Ferit ailesi, şöyle kazalım. Lan ne yapıyorsun oğlum? Kanka kusura bakma ya. Lan küreği elimden gitti kürek. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şeyler craftlıyorsun. Bak elimden gidiyor. Ya bir şeyler kazma oğlum. Ben de craftlayamıyorum bak. Aynı işi yapmayalım. Ya tamam Tarık, Allah Allah, dur bir. <laughs> Arkadaşlar Tarık bir şeyler yapıyor. Envanterinden kürekler mürekler gidiyor. Bir şeyler gidiyor. Ya oğlum ya yapmam gerekiyor, ne yapayım? Bak fırın yaptım. Oha dur, birisi geliyor Tarık, bir ses duydum dışarıdan. Aha tavuk buradaymış. Tavuğun yürüme sesiymiş. Aşırı korktum arkadaşlar. Korkma korkma birader. Erkek adam korkmaz. Şöyle tahtalarla geri kapatalım. Dur dur, sandığın altında kapat, sandığın altında. Aynen aynen, çok iyi.
Arkadaşlar 10 dakika olmuş video.
Fırında camları yapıyor musun? Aynen camları da yapıyorsun. Çok iyi arkadaşlar.
Yarım saattir ev yapıyorum.
Bakalım şöyle. Bu tavuğu da arkadaşlar bence bir kümes yapalım ya. Ya ne kümesi birader? İlk önce bir evi yapalım da kümes eksik kalsın. <laughs> Tamam Tarık tamam be. Evimizi yaptık Ferit ailesi. Şunları bir envantere koyalım. Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu? Her şeyim gitti. Sandığa koydum.
Arkadaşlar tavuk var.
Aa, sandıktaymış eşyalarım. Evet. Al istediğini Tarık. Oğlum ya bir anda her şey gitti lan. Tabii gidecek Tarık. Hepsini sandığa koydum çünkü. <laughs> Ortak envanterimiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz eşyalar arkadaşlar Tarık'la ortak kazandığımız şeyler. Bayağı garip bir, yani şu an garip şeyler oluyor Tarık, değil mi? Evet kardeşim, aşırı garip şeyler oluyor ya. Aynı şeylere sahibiz. Aynen aynen Tarık, sen de oraya camı koy. Tamam çok iyi çok iyi tamam. Evet Ferit ailesi. Bu arada video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 10.000 like gelirse Tarık'la ortak envanter videosuna devam edeceğim. Yani ortak envanter paylaştığımız video serisine devam edeceğim ve oyunu bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu video 10.000 like gelirse bu dediklerim olacak. Bunları yapmayı unutmayın. Video 10.000 like atalım. Aynen öyle Ferit ailesi. Bunları yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunları %100 yapın. Tarık ne yapacaksın lan? Ne alacaksın sandıktan? Kazma aldım. Nereye gidiyorsun? Madene. Madene mi? He, maden kazacağım. Dur Tarık. Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Ya bekle ya, ben gidiyorum. Bay bay. Tarık gidiyor. Neyse Ferit ailesi, Tarık gide dursun. Bakın enayi taş kazıyor. Hepsi de bana geliyor. Ben bu taşları şöyle sandığa koyayım da. Hatta kazmasını da sandığa koyayım. Lan! Lan kazmam geldi. Kazma verin. Aa, kaldım burada.
<laughs> Tarık burada kaldı. <laughs> Lan bırak. Oğlum bırak lan. Kurtar beni. <laughs> Neyse Ferit ailesi, bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sağda ve solda arkadaşlar iki tane video çıktı. İki videoyu da arkadaşlar lütfen tıklayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben şimdi seni döveceğim. Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferit'in. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Ferit ailesi havadan sandıklar yağıyor ve yanımda Tarık var. Merhaba arkadaşlar. Havadan sandıklar yağıyor bildiğiniz. Evet Ferit ailesi. Her yerde sandık var ve her sandığın içinde değişik hazineler var. Bakalım mesela bu sandığı açalım. <gasps> Oha, kurt yumurtası çıktı. Tamam tamam birader, onu tut elinde, tamam mı? Envanterinde tut. Tamam. Oo, bundan da zırh çıktı. Burada ne? Strider Spawn Egg. Bunlar ne ya? Bunları almayalım. Şu tabelaları da almayalım. Al Tarık, şunu giy. Oo, zırhımız oldu bedavadan. Vallahi zırhımız oldu. Şöyle aşağı inelim. Arkadaşlar bugün bu sandıkları ve rastgele yağan sandıkları açarak Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Sizler de video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse bu tür eğlenceli videoları devam edeceğim. Şimdi şu sandığı da açalım. Oo, Creeper doğurma yumurtası çıktı. Oğlum ne biçim şeyler çıkıyor lan sandıklardan. Keşke elmas falan çıksa. İnşallah. Oğlum bu ne lan böyle, ne garip şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunlar ne böyle? O bak altınlar çıktı. Şu altınları aldım. Şöyle garip kafalar çıktı arkadaşlar. Bu kafalar ne işe yarıyor bakalım. Allah Allah. Aa Tarık. Oğlum neye benzedin lan? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, böyle dolaşacağım.
Steve.
Bakalım. Aa, altın kazma çıktı. Al Tarık, altın kazma al kendine. Tamam aldım. Tamam çok iyi. Bir de şunu açalım. Oha, demir set çıktı. Bu da panda. Panda yumurtası çıktı. Bunu aldım. Al Tarık, şunu giy kafana. Tamam kardeşim, sen de giy. Hayır Tarık, ben giymeyeceğim. Ben böyle kardeşim. Ben böyle mutluyum. İyi tamam güzel. Bunda bir şey yok. Aa, bu ne? Abi bu yani iksir çıktı. Aslında şişe çıktı ama şişenin hiçbir etkisi yok. Bunlar ne? Yatak falan çıktı. İyi Tarık. Sana ve bana bir tane yatak çıktı Tarık. Güzel değil mi? Uuu iyiymiş. Vallahi uyuruz kardeşim. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bunlar da aynı şeyler. Hep aynı şeyler çıkmasın ya.
Arkadaşlar videomuzun burada son.
Aa çıkmadı.